Two, zero, nine.
Two, zero, nine. Ne kadar sessiz. Sen bileti tutsana. Ben şey gideceğim lavaboya.
Tamam. Selam. Çok ani bir vlog açılışı oldu sanırım. Farklı bir vlog açılışı. Şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Antalya'ya gidiyoruz. Annem ve kardeşlerimle beraber. Şimdi de tüm şeylerimizi, işlerimizi falan hallettik, geldik. Oturduk böyle buraya. Kapının açılmasını bekliyoruz. Bir saat var galiba kapının açılmasına. Öyle yavaş yavaş da doluyor. Çok yoruldum ama sabahtan beri. O kadar, son zamanlarda o kadar doluyum ki sabahtan beri böyle şey, e, hiç boş vaktim olmadı. O yüzden bu videoyu başlatacak da çok gerildim şu anda. Videoyu başlatacak da vaktim olmadı haliyle. O yüzden ben de şu anda başlatmak istedim. Birkaç görüntü aldım sizin için ama çok yeterli değil yani çok azıcık görüntü aldım. Böyle şimdi bekliyoruz. Biraz kitap okuyacağım. O kadar yoruldum ki otobüse geldik havaalanına. Ve e, ayaklarım çok ağrıyor. Ayakta geldim. İki saattir de aya- ayaktayız. Sıra bekliyoruz falan. Aşırı derecede kalabalık. Anlayabiliyorum neden bu kadar kalabalık olduğunu.
Aklı kaldı.
İzmir uçağının çıkış kapısı iki yüz altı.
Hakikaten onu niye çekiyor?
Onu bile çekmiyor.
Selam, günaydın. Allah'ım gözümü tam olarak açamıyorum. Şu anda artık Antalya'dayız. Dün çok bir şey çekemedim çünkü çok yorgundum, çok yorulmuştum. Şimdi de sabah uyandık. Berra'yla Mahmut markete gittiler. Alışveriş falan yaptılar. Kahvaltılık falan aldılar. Biz de şimdi kahvaltı yapacağız. Öyle bekliyoruz. Demiyoruz. Onlar yapıyorlar. Ben video çektiğim için biraz ayrıcalıklıyım. Gözümü tam açamıyorum. Bir dakika daha şey bir yere gidelim. Bakın buradan <laughs> deniz görünüyor. Bakın şurada minicik bir deniz görünüyor. Görüyor musunuz? Dağlar. Ve birazcık daha deniz. Şu an size gerçekten gösterebileceğim bir şey yok. Sonra tekrar görüşürüz. Çok iyi. Bu evde, bu ailede vlogger olunmaz. <laughs> Tripodumu düşürdüm.
Ömrüm beklemekle geçiyor. Ömrüm beklemekle geçiyor. İki saattir şunu bekliyorum. Hmm. Çıldırıyorum ya. İki saattir bekliyorum ya.
Abartma ya. Abartma ama.
Bak yakınlaştırdıkça.
Anam geliyor.
Aa.
Anam geliyor.
Berra ile badminton oynayacağım. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Hasta mısın? Şu anda. Bir dakika. Bugün normalde yemek falan yedik. Ondan sonra bir dakika ben video çektim. Ondan sonra yemek yedik. Ondan sonra etrafı falan topladık. Normalde akşam üstü şeye gidecektik. Kale içinde bir kafeye gidecektik. Güzelmiş, böyle deniz görüyor falan filan. Oturacaktık orada. Ondan sonra hiçbirimiz kafeye gitmek istemediğimizi fark ettik. Ve şimdi sitenin bahçesine geldik. Şu an tam karşımda havuz var. Çok güzel. <laughs> Şimdi de Berra ile badminton oynayacağız. Böyle.
Bunu niye atasın ki?
Mahmut sen de uzan. Abi her şeyi çekiyor bu da ya.
Günaydın. Şimdi sabah saat kaç? sekiz falan. E, yedide uyandık. Şeye gidiyoruz.
Konyaaltı.
Konyaaltı plajına gidiyoruz. Bayanlar plajına. Bakalım, çok heyecanlıyız. Hava otuz dokuz derece. Çok sıcak. Fazlasıyla sıcak.
Yanlış mı?
Hangi otobüse binmiştik biz?
Başım falan da çok kötü ya. Çok korktum. Bakın şimdi burada ücretsiz bir otobüse bindik. Ama çok garip bir otobüs. Bakın.
Traktör gibi desene. Önü.
Traktöre benzemiyor ki, ne alaka traktörle?
Traktör.
Önü öyle.
Ön tarafı traktör.
Ön tekerini gör.
Ha, olabilir. Arabayla gideriz. Oradan mesela bütün şeyi gezeriz. Bir Marmaris, bir Kuşadası, bir şey işte.
Ay buradan ışık ne güzelmiş. İyi, düşündüğüm kadar kötü görünmüyorum. Ya şimdi biz e, denize gittik, denizden geldik. Ben bir duş aldım. Hemen üstümü değiştirdim, hazırlandım.
Ee, makyajımı falan yaptım. Şimdi gidiyorum, şeye gidiyorum. Marka Antalya'ya gidiyorum çünkü ikimize de en yakın olan yer orasıymış. Bu niye açılmadı? İkimize de en yakın olan yer orasıymış. O yüzden oraya gidiyorum. Kimle görüşüyorum? Peki kim? İkimiz kim? Çok haklısınız. Ee, Rabia ile buluşacağız. Rabia Gedik'le. Biz onunla uzun süredir konuşuyorduk. Yani bir yılı aştı sanırım. Sanırım diye bir yılı kesin aştı. Bayağı uzun bir süredir zaten internetten falan konuşuyorduk. Şimdi ilk kez görüşeceğiz. Çok heyecanlıyım. Sürekli konuşuyorduk çünkü yani aslında böyle hiç e, uzun süredir tanıdığım ve sanki sürekli görüştüğüm biriyle görüşüyor gibi hissediyorum ama birazcık da heyecanlıyım. Ay. Hazır mısınız? <laughs> Burada kim var? Hazır mısınız?
Selam. Ay inanamıyorum. Sena burada.
Evet. Çok resmen gerçekmiş, inanamıyorum.
Merhaba.
Selam. Şu anda ben kurgu yapıyorum. Aslında size kurgudan sesleniyorum. Ee, Rabia ile buluşmuşuz en son ve Rabia ile beraber hiçbir şey çekmemişim. Sadece onu işte ilk gördüğüm zamanda bir şey çekip koymuşum. Onun devamında hiçbir şey koymamışım. <laughs> Şimdi size neler olduğunu anlatacağım. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Ee, biz o gün Rabia ile bayağı bir vakit geçirdik. Zaten geç buluşmuştuk. Bayağı da geç döndük evlerimize, birbirimizden ayrıldık. Ondan sonrasında ertesi gün buluştuk ve Antalya'da müze gezdik. Müzeler gezecektik aslında ama gezemedik. O kadar çok sıcaktı ki hiçbir şey yapamadık. Hatta ben bu videoyu bitirip yeni bir videoya başlamayı düşünüyordum vlog. Ama sıcaktan, yolumuzu kaybetmekten ve müzeler gezmeyi düşünüp de tek bir müze gezmekten <laughs> bir vlog çıkartmadım ben. Sadece Instagram'a bir şey atacağım. O yüzden onun takibini yaparsınız. Sonrasında dün ben Rabia'da kaldım. Rabia bana yemekler hazırladı, kahvaltılar hazırladı falan, kahveler falan içtik.
Yeah.
<laughs> Şimdi az önce de kendisi video çekti. Ben de kurguya oturdum.
Evet.
Ben kurgumu yapıyorum. O birazdan kendi kurgusunu yapacak.
Aynen.
Ve bu vlog bugün sizin seyrinizde olacak. Şu an hatta bunu çektiğimin yarım saat ertesinde siz bunu izliyor olacaksınız çok yüksek ihtimalle. Böyle.
İki YouTuber bir araya gelince nasıl oluyormuş?
<laughs> Gerçekten.
Sen bir yandan kamera açıyorsun, ben bir yandan kamera açıyorum.
Evet, zaten ben story attım hani, gördün mü?
Evet.
<laughs> Ben burada kurgu yapıyorum, arkadan onun video sesleri falan geliyor.
Evet, öyleymiş. Gerçi değişik mi derdik kapatalım.
Tamam, iyi kapatalım artık. Rabia Hanım kapatın dedi. <laughs> Böyle. Ee, eğer keyif aldıysanız ben bunun devamını da çekmek isterim. Antalya'da biraz daha vlog çekmek isterim. Siz de isterseniz eğer. Çok keyif aldım bunu çekmekten. Antalya'yı birisi için çok sevdim.
Git ya. Hoşça kal. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.